Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2010'da yazdığı bu makale, teknolojik ilerlemenin bağımlılığı nasıl yoğunlaştırdığını ve hızlandırdığını tartışıyor. Graham, çeşitli alışkanlıkların ve bağımlılıkların tarihsel gelişimini ele alarak, yeni teknolojilerin ve ürünlerin daha bağımlılık yaratan hale geldiğini ifade ediyor. Ayrıca bu sürecin bireylerin ve toplumların hayatlarını nasıl etkilediğine ve bu durumun gelecekte nasıl daha karmaşık hale gelebileceğine dair önemli noktalara değiniyor. Graham okuyucuyu yeni teknolojilere ve bağımlılıklara karşı daha dikkatli ve bilinçli olmaya teşvik ediyor. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçeye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com slash yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Bağımlılığın hızlanması. Teknolojik ilerlemenin Getirdiği Tehlikeler Orijinal dilindeki başlığı The Acceleration of Addictiveness Yayınlanma Tarihi Temmuz 2010 Genellikle sert alkol, sigara, eroin ve crackin ortak yanı daha az bağımlılık yapan öncüllerinin daha yoğunlaştırılmış halleri olmalarıdır. Bağımlılık yaratan dediğimiz her şey genellikle bu şekildedir. Ve korkutucu olan şey bu sürecin hızlanıyor olmasıdır. Durmasını istemeyiz. Çünkü hastalıkları tedavi eden de bu süreçtir. Teknolojik ilerleme. Teknolojik ilerleme istediklerimizin daha fazlasını yapmamızı sağlar. Eğer istediğimiz şey, gerçekten istemek istediğimiz bir şeyse, teknolojik ilerlemeyi iyi bir şey olarak görürüz. Eğer yeni bir teknik, güneş hücrelerini x füzde daha verimli hale getiriyorsa, bu kesinlikle daha iyidir. Ancak ilerleme, istemek istemediğimiz bir şeyi yoğunlaştırdığında, örneğin Afyon'u eroin haline getirdiğinde kötü olarak görülür. Ama işin içinde çalışan süreç aynıdır. Bu sürecin hızlandığı konusunda kimse şüphe etmez. Bu da sevdiğimiz birçok şeyin fazlasıyla sevdiğimiz şeylere dönüşeceği anlamına gelir. Bildiğim kadarıyla fazlasıyla sevdiğimiz bir şey için bir kelime yok. En yakını, bağımlılık yaratan, in halk arasında kullanılan anlamıdır. Bu kullanım hayatım boyunca giderek daha yaygın hale geldi. Ve nedeni belli, bunun için daha fazla şeye ihtiyacımız var. Uç noktalarda crack ve meth var. Gıda, fabrika çiftlikleri ve gıda işleme yenilikleriyle paranızın karşılığını çok daha hızlı alabileceğiniz bir şeye dönüştü ve sonuçlarını Amerika'daki herhangi bir şehirde görebilirsiniz. Dama ve Pasiyans, World of Warcraft ve Farmville tarafından yerlerine alındı. TV çok daha çekici hale geldi ve yine de Facebook'la rekabet edemiyor. Dünya 40 yıl öncesine göre daha bağımlılık yaratıcı ve teknolojik ilerleme genelinde olduğu gibi bu şeyleri üreten teknolojik ilerlemenin yasalarına tabi olmadıkça dünya sonraki 40 yılda son 40 yılda olduğundan daha bağımlılık yaratıcı hale gelecek. Önümüzdeki 40 yıl bize bazı harika şeyler getirecek. Bunların hepsinin kaçınılması gerektiğini ima etmek istemem. Alkol tehlikeli bir uyuşturucu ama şarapsız bir dünyada yaşamaktansa şaraplı bir dünyada yaşamayı tercih ederim. Çoğu insan alkolle bir arada yaşayabilir ama dikkatli olmanız gerekiyor. Sevdiğimiz daha fazla şey, dikkat etmemiz gereken daha fazla şey anlamına gelecek. Ne yazık ki çoğu insan dikkatli olmayacak. Bu da dünyanın daha bağımlılık yaratıcı hale geldikçe normal bir hayat yaşamanın iki anlamının birbirinden daha da uzaklaşacağı anlamına gelir. Normal in bir anlamı istatistiksel olarak normal, herkesin yaptığı şey. Diğer anlamı ise bir makinenin normal çalışma aralığından bahsettiğimiz anlamıdır. En iyi çalışan şey. Bu iki anlam zaten birbirinden oldukça uzak. Şu anda bile iyi bir şekilde yaşamaya çalışan biri, ABD'nin çoğu yerinde tuhaf bir şekilde kaçamak görünebilir. Bu olay sadece daha da belirgin hale gelecek artık insanların seni tuhaf bulmuyorsa, kötü bir hayat yaşıyorsun diye bir kurala başvurabilirsin. Toplumlar zamanla bağımlılık yaratan yeni şeylere karşı antikor geliştiriyor. Sigaralarla olanı gördüm. Sigaralar ilk çıktığında, daha önce izole edilmiş bir popülasyonda bulaşıcı bir hastalığın yayılması gibi yayıldılar. Sigara içmek hızla, istiksel olarak normal bir şey haline geldi. Her yerde kül tablaları vardı. Çocukken evimizde bile vardı. Oysa annem ve babam sigara içmezdi. Misafirler için gerekiyordu. Sigaranın tehlikeleri hakkında bilgiler yayıldıkça gelenekler değişti. Son 20 yılda sigara içmek tamamen normal görünen bir şeyden oldukça sefil bir alışkanlığa dönüştü. Bir şeyi film yıldızları reklam çekimlerinde yapmaktan ofis binalarının kapılarının dışında küçük bir grup bağımlının yaptığı bir şeye dönüştü. Çoğu değişiklik yasal düzenlemeler sayesinde oldu tabii ki ama yasaların değişebilmesi için geleneklerin önceden değişmiş olması gerekiyordu. Ancak bu biraz zaman aldı. Yaklaşık olarak 100 yıl. Ve sosyal antikorların evrimleşme hızı, teknolojik ilerleme, yeni bağımlılıklar ortaya çıkarırken artan hızına ayak uyduramazsa geleneklerin bizi korumasına giderek daha az güvenebileceğiz. Eğer gelecekteki nesillere bir ders olacak insanların acı verici örneği olmak istemiyorsak, yeni bir bağımlılığın kömür madenindeki kanaryalar olmak istemiyorsak, kendimize neyden kaçınmamız ve nasıl kaçınmamız gerektiğini bulmak zorunda kalacağız. Her şeyi şüpheli bulmak veya daha mantıklı bir strateji olmak aslında mantıklı bir strateji olacak. Aslında bu bile yeterli olmayacak. Yalnızca yeni şeyler hakkında değil, Aynı zamanda mevcut şeylerin daha bağımlılık yaratıcı hale gelmesi konusunda da endişelenmek zorundayız. Beni ısıran da bu oldu. Çoğu bağımlılıktan kaçındım. Ancak internet beni yakaladı. Çünkü onu kullanırken bağımlılık yaratıcı hale geldi. Tanıdığım çoğu kişinin internet bağımlılığı sorunları var. Hepimiz kendi kurallarımızı belirlemeye çalışıyoruz. İşte bu yüzden bir iPhone'um yok mesela. İnternetin dünyada beni takip etmesini istemem. Son hilem uzun yürüyüşler yapmak. Daha önce koşmanın yürüyüşe göre daha iyi bir egzersiz olduğunu düşünürdüm çünkü daha az zaman alırdı. Şimdi yürüyüşün yavaşlığı bir avantaj gibi görünüyor. Çünkü parkurda ne kadar çok zaman geçirirsem kesintisiz düşünmek için o kadar çok zamanım olur. Oldukça tuhaf görünüyor, değil mi? Sizi yönlendirecek herhangi bir gelenek olmadığı zaman Sorunları çözmeye çalışmak her zaman tuhaf görünecektir. Belki okamın usturasına sığınamam. Belki sadece tuhafım. Ama bağımlılığın hızlanması hakkında haklıysam, bu tür yalnız kıvranmalar bir şeyler başarmak isteyen herkesin kaderi olacak. Artık neye hayır dediğimizle tanımlanacağız. Notlar. Teknolojik ilerlemeyi istediğimiz alanlara sınırlayabilir miyiz? Sadece sınırlı bir şekilde, polis devleti olmadan ve yine de bu kısıtlamalar istenmeyen yan etkilere sahip olacaktır. İyi ve kötü teknolojik ilerleme keskin bir şekilde ayrılmaz. Bu yüzden ikinciyi yavaşlatamazsınız. Aksi takdirde ilki de yavaşlar. Ve her halükarda yasağın ve uyuşturucu savaşının gösterdiği gibi yasaklar genellikle daha çok zarara neden olur. Teknoloji her zaman hızlanıyor. Neolitik dönemde teknoloji Paleolitik standartlara göre hızla gelişiyordu. Toplumsal gelenekleri kitlesel üretim yapabiliriz. ABD'deki son dönemdeki evanjelik Hristiyanlık'ın yeniden canlanmasının bir bölümünün uyuşturuculara bir tepki olduğunu düşünüyorum. İnsanlar çaresizlik içinde çekiçe sarılıyorlar. Çocukları onları dinlemiyorsa belki Tanrı'yı dinlerler. Ancak bu çözümün çocukların uyuşturucuya hayır demesinden daha geniş sonuçları vardır bilime de hayır demek zorunda kalırsınız. Gelecekteki noktaların sadece birkaçı Noland'da kendi rotalarını çizerken, diğer herkesin paket bir tur satın almaktan başka çaresi olmayacağından endişe ediyorum. Ya da daha da kötüsü, hükümetin onlar için bir tur ayırtması. İnsanlar genellikle internette yaptıklarını ertelemek olarak tanımlarlar. Bana bir işi yapmamak yerine içki içmek için çalıştığında ona erteleme demiyoruz birkaç kişi bana iPad'in, bir dizüstü bilgisayarın çok belirgin olacağı durumlarda interneti getirmelerine izin verdiği için onları sevdiklerini söyledi. Diğer bir deyişle bir cep matarası. Tabii ki bu iPhone için de doğru ama bu avantaj o kadar açık değil çünkü telefon gibi görünüyor ve herkes onlara alışkın. Teşekkürler. Sam Altman, Patrick Collison, Jessica Livingston ve Robert Morris'a bu yazının taslaklarını okudukları için.